Erkek nerede?
Evet, biz şimdi ördeği arıyoruz değil mi kızım?
Hı hı.
Ördek nerede olabilir acaba? Bir arayalım bakalım.
Tutar şimdi.
Bir bak bakalım ördek orada mı? Peki civciv nerede?
Hı. Aha, bu mı?
Aa, orada bebek. Bebek orada mıymış?
Dede. Dede nerede?
Dede mi almış onu?
Hı hı.
Hmm. Peki ördek nerede ördek? Ördekle civciv yoklar. Onları bulmamız lazım. Çabuk arayalım. Nereye saklandınız? Gelin.
Dur şimdi.
Galiba kutunun içinde değiller Miroş. Başka nerede olabilirler?
Aa, balık.
O ne? Balık mı?
Bunu da kaçtı.
Aa, banyoda mı yıkadın onu?
Hı hı.
Hmm, anladım.
Evet şimdi bunu erkek.
O kimin evi?
Lelim.
Loli'nin mi?
Bu yok Allah.
Orada da mı yok?
Yok Allah.
Ya nereye? Kapının arkasına bakmış mıydın? Orada yok değil mi?
Hı hı.
Başka nerede olabilir?
Şimdi.
Kutunun içine baktık, orada yok sanki. Başka nerede olabilir acaba? Aha, doktor seti.
Baba yetişelim.
Ne yapalım?
Baba işleyelim.
Bir daha söyler misin?
Baba işleyelim. Baba güzel.
Hangi renk boyuyorsun Miroş?
Pembe arıyorlar.
Pembe mi? Ben de bakabilir miyim nasıl yaptığına? Vay. Ne güzel boyadın. Kim öğretti Miroş sana boya yapmayı?
Annene.
Annen de mi öğretti? Çok güzel öğretmiş. Ne resmi çizdin? Hı?
Hı hı.
Ne resmi çizdin bize? Ağaç resmi mi çizdin? Çiçek mi yaptın? Pembeye boyuyorsun galiba. Sen pembeyi çok mu seviyorsun Miroş? En sevdiğin renk pembe mi? Şimdi onları bir dökelim de baştan yapalım mı? Bana bir anlat bakalım bunlar hangi şekiller?
Şunu da takalım. Şimdi şundan başlayalım. Bu hangi şekil? Bunun adı ne?
La.
Yuvarlak. Bravo. Ondan bir tane daha vereyim sana. Bu da yuvarlak. Aynı yerden atalım ama. Yuvarlak yerden atman lazım. Hı. Bu. Neydi bu?
Kaye.
Hayır, beşgen.
Can.
Evet.
Ona.
Bravo. Bu neydi?
Sen.
Üçgen. Üçgen nerede? Oradan bakayım. Evet. Bravo. Orası değil mi? Orası işte kızım. Şurası.
Yok değil.
Orası üçgen. Atabilirsin oradan. Olmadı mı, yardım edeyim? Hı. Bir tane daha üçgenimiz var. Onu da hemen atalım. Şöyle sana çevireyim istersen üçgeni de oradan at. Üçgen. Bu neydi?
Tüye.
Hayır. Beşgen.
Gel.
Heh, beşgeni nereden atıyorduk? Hangi şekil beşgen? Bravo. Orası. Bu ne?
Nerede?
Yok, rengini sormadım. Hangi şekil? Kare. Evet. Kare nereden atıyorsun? Hangisi kare bunların? Bir bak bakalım. Ne oldu? Bununla oynamayacak mıyız? Arabayla mı taşıyacaksın yoksa? Hayda.
Bu.
<laughs> Arabayla mı taşıyacağız şekilleri? Eyvah, yere düştü.
Kamyon konuş.
Kamyon konuşsun mu? Ne desin kızım? <laughs>
Kamyon.
Bizimle oynaman lazım kamyon. Sen niye oynamıyorsun bizimle ya? Şurada dur da bize yardım et.
Kamyon.
Efendim? Ben de şekilleri öğrenmek istiyorum. Bana da öğretir misin?
Kama.
Öğretiriz tabii ki. Bak mesela neydi bu?
Yıldız.
Evet, yıldızı hangisinden atıyoruz?
Kamyon konuş.
Ne güzel bir şekilmiş o öyle. Bana da göstersene nereden atacağını. Hangi?
Orada.
Evet. Yapabilirsin. Yardım edeyim mi?
Kuntan.
Şöyle birazcık iteyim ben, sen ittir. Evet, çak.
Çak, evet.
Kamyon konuş.
Ben de yapmak istiyorum.
Bana yap.
Sen de onu yap ama senin ellerin yok. Biz senin yerine yapalım mı kamyon?
Kamyon.
Olur. Bunun adı neydi Miroş?
Gel.
Yok, artı.
Altı.
Evet, artıyı da attık. Son bir tane kaldı. Bu neydi? Bir daha tekrarlayalım.
Dokuz.
Yıldız, ama yıldızın yeri orası değil ki.
Nike.
Neresiydi ki? Hatırladın mı? Evet, bravo. Yardım edeyim mi?
Tonton.
Git bakalım. Bravo, çak.
Kamyon konuş.
Bravo, ne güzel yaptınız öyle. Biz hamurlarla oynuyoruz değil mi Miroş? Hangi renk hamurlarımız var? Bir gösterir misin acaba? Bu hangi renk?
Mavi. Mavi.
Bravo. Bu sendeki hangi renk?
Duvar.
Beyaz.
Beyaz.
Başka? Bu.
Mor.
Mor değil mi?
Kamyon konuş.
Bu hangi renk?
İki.
Yeşil. Yeşil daha yumuşakmış bak. Bunu galiba yeni açmışız.
Kamyon konuş.
Ne güzel hamurların var senin öyle. Ben de oynayabilir miyim?
Tamam.
Hamurdan hangi şekilleri yapacağız?
Bununla dinleyeceğim.
Şunlardan yapacak mıyız? Bunlardan.
Bunundan.
Bunlardan.
Bunundan.
Yapmayacak mıyız yoksa?
Kaşıyacağız.
Çay mı içeceğiz? Bize çay mı koydun? Değil mi?
Bunu bunu. Ne yapayım?
Hmm. Ne güzel çay koydun. Alabilir miyim bir tanesini?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ne yapayım?
Şeker attın mı?
Aa, atladım.
Aa, unuttun mu?
Nerede?
Nerede şeker?
Bakalım.
Hemen şeker de atalım. Bana da at. Kaşık da getirseydin keşke, kaşıkla karıştırırdık.
Tamam.
Kaşığın var mı?
Ah.
Evet, teşekkürler. Önce sen karıştır, sonra ben karıştırayım.
Tamam. Ah.
Hı. Ben de karıştırayım şöyle.